E, millet olarak sahip çıkıp güzel bir kabir yapıldı inşallah. E, bundan sonra da e, en azından devletimizin şehidine, kendi e, milleti yolunda kanını dökmüş, işte canını vermiş insanlar uğruna, e, hayatlarını e, vermiş insanlar adına e, onlara her zaman sahip çıktığının bir nişanesi olur inşallah. E, bu bağlamda bir en azından dua edelim, biraz Kur'an-ı Kerim okuyalım. Üzerine de duamızı edip inşallah ayrılırız. Buyurun.
Merhumun ruhu için, kâfi ehli iman ve ehli İslam ervahı için, bu kabristanda medfun bir cümle merhum ve merhumenin ruhları için, vatanımız, memleketimiz, ülkemiz, insanlığımız için şehit düşen ve bu, bu uğurda canlarını veren, gazi olan ve Yüce Mevla'nın huzuruna irtihal eden bütün merhum gazilerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن آخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته إصرا كما حملته على الذين ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت.
Takin ve la udvane illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. Fi sebilillahi emvat bel ahya'u velakin la teş'urun. Sadakallahul azim.
Ya Rabbi okunan Kur'an-ı Azimuşşan'ı dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle makbul eyle. Onlara tabi olan al, eshabın, etba'ın ruhlarına ikram eyledik, kabul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi hulefâ-i raşidin, sulahâ-i salihin, ulema-i amilin ve bil cümle sahibül hayrat vel hasenatın, huccacın, guzzatın, şühedanın ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Bu kabristanda mesai arkadaşlarımızın da cümlesinin ölmüşlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi haseten vatani görevini yapar iken, kamu hizmetini yürür, yürütür iken, geçirmiş olduğu kaza sonucunda şehit olan, huzuruna varan, Hakk'a yürümüzün ilelebet payidar olması için, Allah rızası için, Lillahi Teala'l Fatiha. Sayın Kaymakamım Allah kabul etsin.
Amin.
Teyze Allah rahmet eylesin.
Milletimizin hayrıdır, milletimizin hayrıdır. Allah o şekilde kabul etsin inşallah. Ee, onun kabri Allah'ın izniyle zaten bir cennet bahçesiydi. İnşallah e, dışını da biz de biraz daha güzelleştirmeyi hedefledik.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Allah nur içinde
Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Allah nur içinde yatırsın.
yatırsın teyze.
Amin cümlemizi de ya Rabbim günahlara nasip etsin.
Ee, şehitlerimizin ailelerini her zaman devletimiz yanındadır. Herhangi başka yapabileceğimiz bir konu olursa bize e, iletmeniz yeterlidir her daim. Ee, tekrar başınız sağ olsun.
Sağ ol yavrum. Allah razı olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz sizlere de katıldığınız için. Geçebiliriz.